Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle birlikte bilgisayarda nasıl TikTok yüklenir size bugün onu göstereceğim. Bilgisayara nasıl şey yüklenir, TikTok onu yüklenir, size onu göstereceğim. Ve bunlar ne? Bunlar ne? Ben bu hesaba girmeyeli çok oluyor da benim iki tane hesabım var. Biri bu, geçen Gmail kapanmıştı. Ondan beri de hiç girmiyorum da neler olmuş lan buraya. Sil ya. Aa, ateş ve sonra ne alakalı? Çok sıkıntılı burası. Abi çok sıkıntılı şeyler oluyor ya. Ebe kalsın. YouTube'u sil. Ah. Sil. Ben bunlar burada kalsın da bunları da sil. Ben bu çok kalabalık sevmiyorum ekranda. Neyse biz konuya dönelim, boş ver. Buraya. Bir dakika. Bu ne oğlum, neyse. Buraya arkadaşlar. Trump kim? Arkadaşlar ya, özür dilerim ama hesabı hiç girmedim. Diğer hesabım da TikTok açık. TikTok nasıl yüklüyorum onu göstereyim. Neyse. Buraya ilk giriş yazın. Sonra TikTok'ta oturum aç yazın. Bir dakika. Tamam, login TikTok. Tamam. Girsin bu TikTok arkadaşlar. Ha arkadaşlar açıldı. Buraya Google ile devam et yapacağım da hesap Google ile devam et yapın. Sana hesabınıza gireceksiniz de ben durdurayım ya. Bir dakika, sıkıntı çıkar. Neyse, aramızda bazı kendini bilmeyenler olduğu için durduruyorum. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Doğum günü ne zaman diyor. Ben sallıyorum. Mesela yılı 18 yaşından büyük yaş yapın. Yani iki bu yani şeyin altında olsun. 2018'in altında olsun. Şeyin altı 2010, yani 2018'in altında bir yaş olmasın yani. Siz bunu en fazla şu yapın arkadaşlar. Ben 1992 yapacağım ve sonraki yapıyorum. Burada doğum günü falan salladım. Benim de videoyu aramızda bazı kendini bilmeyenler olduğu için durdurdum. Şimdi adımızı yapacağız. Ad yaptırıyor. Ben Eymen yedek hesap yapacağım. Eymen yedek.
130. Tamam, Eymen yedek kalsın. Tamam, olur mu? Yedek. He. Tamam. Hesap o. Giriş başarılı diyecek. Bunu daha sonra değiştirebiliriz. Tamam. Geldi. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi birkaç video izleyelim isterseniz. Sizde de küfürler mi bilmiyorum. Küfürümden kaldık da ya. Engelle yapın siz bunu dosya seçince. Ben video çekmeyeceğim. Videom yok ya. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şu an benim yedek hesabım var. Takip edin. Takip edin. Cidden takip edin. Sizin için diyor. Buraya geliyoruz. Biraz kasıyor bu aralar ya. Bir dakika. Neyse işte böyle arkadaşlar. Evet, takip edilen değil, sizin için özel. Bir video izleyelim en azından. Yok ya. Bugünlük bence bu kadar olsun. Yani
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Böyle işte. Neyse. <laughs> Bir tane izledik. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman.